Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde kombinasyonun ikinci dersini işleyeceğiz. Kombinasyonun birinci dersinde kombinasyonun formülünü göstermiştik. Kombinasyon soruları çözmüştük. Kombinasyonun mantığını anlatmıştık. Ve kısa yoldan kombinasyonun formülü olmadan da, daha doğrusu formülünü kısa bir şekilde daha nasıl çözebiliriz onları anlatmıştık. Şimdi bu derste kombinasyonla ilgili soru tiplerine bakacağız. İlk önce şu soru tipine bakalım. Önemli olan kombinasyonda 4 soru tipi göstereceğim sizlere. Bu geometrik şekillerle yok kaç üçgen oluşturulur, kaç bilmem ne oluşturulur, paralel kenar, o bu vesaire çok karşınıza çıkıyor. TEOG'da da kesin bu tarz sorular çıkıyor. Böyle bir dairemiz var, çemberimiz var daha doğrusu. Üzerinde de 5 tane nokta varmış. Bu 5 nokta kullanılarak kaç farklı doğru parçası, kaç farklı üçgen, kaç farklı dörtgen çizilebilir diyor. Şimdi bu tarz sorularda düşünmemiz gereken şu, öncelikle yapmamız gerekenden önce bir doğru parçası. Mesela şu bir doğru parçası değil mi? Bu doğru parçası oluşturabilmemiz için 1 ve 2 tane noktaya ihtiyacımız var bizim. Yani 2 tane nokta olursa bu iki noktadan bir doğru parçası yaratabiliriz. O halde burada seçme işlemi yapacağımız için sıra önemli olmadığı için işimiz kombinasyonla, bunu zaten biliyoruz. 5 tane noktam varsa eğer A seçeneği diyelim şuraya. 5 tane noktam varsa tüm kümem 5'ti değil mi? O zaman kombinasyon 5'in ikilisi diyeceğiz. Yani bu 5 noktadan herhangi bir iki nokta, mesela şu noktayla şu noktayı seçersem bunların arasında şırak diye bir tane doğru oluşturabilirim. Ya da bu iki noktayı seçersem bunların arasında bir doğru oluşturabilirim. Yani doğru parçası istiyor ise benden iki tane nokta seçmem lazım. Toplam noktalardan, eğer böyle bir çember şeklinde ise toplam noktalardan iki tane nokta seçiyorum. Yani bu da ne demektir? 5 noktadan 2 nokta seçmem lazım. Peki bu işlemi nasıl yapıyorduk? Onları da yapalım. Hatırlamış olalım. Bir de pekiştirmiş olalım. 5'in ikilisini kısa yoldan ne yapıyorduk? 5'i iki defa açıyorduk. 5 çarpı 4 diyorduk. Bölü 2 faktöriyel, yani R faktöriyel diyorduk. O da 2 faktöriyel 2 eşittir. 5 kere 4 de 20'dir. 20 bölü 2 de neydir? 10'dur. Yani 5 tane noktadan, bu çember üzerindeki noktadan noktayı kullanarak 10 farklı doğru parçası oluşturabiliriz. Aynı mantıkla giderse kaç farklı üçgen oluşturabiliriz? Şimdi üçgen oluşturmamız için üçgen nasıl bir şekil? Şöyle bir şey değil mi? Yani bizim 1, 2 ve 3 tane noktaya ihtiyacımız var üçgen oluşturabilmek için. O halde burada da aynı mantıkla gideceğiz. Diyeceğiz ki bu 5 noktadan 3 tane nokta seçersem ben üçgen oluştururum.
Peki ben bunu kombinasyon şeklinde yazarsam da, yani 5'in üçlüsü şeklinde yazarsam da 5 noktadan 3 nokta seçeceğim ve üçgen oluşturabileceğim. Kaç tane farklı üçgen oluşturabildiğimi bulabilirim. 5'in üçlüsünü kısa yoldan yaparsak 5'i 3 defa açıyorduk. 5 çarpı 4 çarpı 3 diyorduk. Bölü R faktöriyel diyorduk. Burada R'miz ne? Bu n'di. Bu da R'di. Yani 3 faktöriyel. 3 faktöriyeli de açalım. 3 çarpı 2 çarpı 1'dir. 3'ler gider. Bununla bu sadeleşir. Gördüğümüz gibi 10 farklı üçgen oluşturabilirmişiz. Bu 5 tane noktayı kullanarak. Dörtgende ne yapacağız? Aynı şekilde bir dörtgen oluşturmamız için bu dikdörtgen olmasına gerek yok tabii ki. Paralel kenar da olabilir. Yani dörtgen fark etmez. Ben böyle çizdim ama 1, 2, 3, 4 tane noktaya ihtiyacım var bir dörtgen çizmek için. Ya da şöyle bir dörtgen çizersek de aynı şekilde 4 tane noktaya ihtiyacım var benim. Yani 1, 2, 3, 4 bu noktaları seçersem ben buradan bunları birleştirerek bir tane dörtgen oluşturabilirim. Ya da 1, 2, 3, 4 şunları birleştirirsem böyle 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 başka bir dörtgen oluşturabilirim. İşte bunların kombinasyonunu nasıl bulacağım? 5 tane noktadan 4 tane seçim ne demek? Bütün kümem 5, seçtiğim 4. Yani 5'in dörtlü kombinasyonu diyeceğim. O halde 5'i 4 defa açacağım. 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 diyeceğim. 1, 2, 3, 4 defa açtım. Bölü 4 faktöriyel. 4 faktöriyel de yani R faktöriyel. Burada R'm 4. 4 faktöriyel de 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 olarak açarım. 4'ler gider, 2'ler gider, 3'ler gider. Geriye ne kalır? 5 kalır. 5 bölü 1'den 5. Yani 5 noktayı kullanarak 5 farklı dörtgen çizebilirmişim. Bu tarz soruları böyle yapıyoruz. Mantığını anlamanız önemli. Ezberlenecek bir durum yok. Doğru parçası için doğru parçası 2 noktadan oluşur. Üçgen 3, dörtgen 4. 4 tane noktaya ihtiyacım var ve kombinasyon yapıyorum. Bu tarz sorularda ne yapacağız? Yandaki paralel doğrulardan oluşacak şekilde kaç farklı paralel kenar oluşturabilirim? Burada da düşüneceğimiz şey şu. Şimdi şuraya bir paralel kenar çizersek. Şöyle, şöyle. Beceremedim. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım ve şöyle yapalım. Bu bir paralel kenar. Yani bu buna paralel, bu da buna paralel. Şimdi bu paralel kenarı oluşturmak için şu anda bu sorularda nokta bazlı değil de demin nokta bazlı düşünmüştük. Şimdi kenar bazlı düşüneceğiz. Yani bir paralel kenarı oluşturmam için kaç tane kenara ihtiyacım var benim? 1, 2, 3, 4. Şimdi burası şu üst ve alttaki kenar ve yandaki kenarlar. Şu kenarlar nedir? Yatay kenar değil mi? Hatta tam üstüne yazayım. Bu yatay kenarlar. Şunlar da dikey kenarlar. Yani x ve y koordinatı gibi düşünürsek. Bu x koordinatım, bu da y koordinatım oluyor benim. Şimdi yatay kenarlardan kaç tane kenar almam lazım benim? 1, ve 2. Dikeyden de aynı şekilde bu dikey paralel kenarlardan da 1, 2 tane kenar almam lazım. Şimdi bunları şöyle yapacağız. Burada kaç tane benim paralel kenarım var yatayda? 1, 2, 3, 4, 5. Dikeyde 1, 2, 3, 4. Şimdi ben şu 4 dediğim şu dikey 4 tane dikey paralel doğru parçasından kaç tane almam lazım? Bir paralel kenar oluşturmak için. Bakın şu paralel kenar diyelim şuna, şu, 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 şu. Diyor ya bana kaç tane paralel kenar vardır. Kesinlikle saymayın bu arada. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Bunları böyle 1, 2, 3, 4 diye sayarsanız patlarsınız. Mümkün değil sayamazsınız. Yanlış yaparsınız. Kombinasyon kullanacağız bu tarz sorularda. Şimdi bu bir paralel kenar değil mi? Bu bizi kaç farklı şekilde atıyorum. 70 farklı şekil çıkacak cevabı diyelim. Bir tanesi bu. Bunda ne yaptık? Şu yataydan iki tane kenarı kullandık. Pardon, dikeyden iki tane kenarı kullandık. Yataydan da iki tane kenarı seçmiş olduk. İşte bunu genellediğimiz zaman biz kombinasyonu yapacağız. Yani ilk önce dikeydeki 4 kenara bakalım. Dikeydeki 4 doğru parçasından benim iki tane seçmem lazım. Bir paralel kenar oluşturabilmem için. Bak örnek burası. 1, 2 tane. O zaman ne diyeceğim? Kombinasyon 4 tane doğru parçası vardı burada. Kaç tane seçeceğim? 2 tane seçeceğim. 4 taneden 2 tane seçtim. Yani paralel kenarın şunlarını oluşturdum. Şimdi bir de bunlarını oluşturmam lazım. O zaman yatayda şu anda kaç tane toplamda doğru parçam var benim? 5 tane doğru parçam. Kaç tane seçeceğim? Yatay içinde alt ve üst kenarları seçeceğim için 2 tane seçeceğim. O halde artı çarpı diyeceğim. Kombinasyon 5 tane bütün kümem var yatay olarak. 5'in ikilisi. Bu işlemi yaptığım zaman toplam kaç tane paralel kenar vardır bulacağım. Hadi yapalım. Kombinasyon 4'ün ikilisi kaçtır? 4'ü 2 defa açıyorum. 4 çarpı 3 bölü 2 faktöriyel de 2'dir. Bunlar gider. 6 kalır. Çarpı 5 2 defa açıyorum. 5 çarpı 4 bölü 2 faktöriyel 2'dir. Bunlar gider 10 kalır. Ve ben bu 6 ile 10'u çarpar isem 60 tane paralel kenar vardır. Yani biri bu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Daha sonra mesela şurada bir paralel kenar. Değil mi? Şurada bir paralel kenar. İşte o yüzden saymayın dedim. Bu şekilde sayarsanız ömür yetmez buna. Yapacağımız şey bu işte. Mantığı bu. İki tane yataydan, yatay doğrulardan iki tane seçmemiz lazım. Toplam kaç tane doğru parçası varsa. Dikeylerden de iki tane seçmemiz lazım. Yatayda benim 5 tane doğrum var. 5'in ikilisi dedim. Dikeyde de 4 tane doğru parçam var. 4 taneden 2 tanesini seçmem lazım dedim ve bunları çarptım. Bu kadar. Bu tarz soruları da bu şekilde yapıyoruz. Gelelim bu tarz sorulara. Yandaki D1 doğrusu üzerinde 3, D2 doğrusu üzerinde 4 tane doğru var. Bu D1, D2'ymiş. Beyazda da görüyoruz noktaları zaten. Bu noktaların birleştirilmesiyle kaç farklı üçgen oluşturulabilir? Şimdi biraz önce ne yaptık? Şöyle bir yuvarlağımız vardı değil mi? Çemberimiz vardı. Bunlar da şöyle şöyle mesela 4 tane diyelim. Ya da 5 tane noktamız olsun. Hadi şu noktaya benzedi. Bu da 6 tane. 6 tane noktamız olunca kaç tane üçgen oluşturuyorduk? Çok basitti değil mi? Kombinasyon diyorduk. 6'nın üçlüsü. Çünkü üçgen oluşturabilmem için benim 3 tane noktaya ihtiyacım var. Üçgen şöyle bir şekil. 1, 2, 3 noktaya ihtiyacım var. Burada da 6 tane vardı. Ama buradaki pislik şu. Şimdi bu D1 doğrusu üzerindeki 3 noktayı ele alalım. D2'yi görmeyelim. Sadece D1'e bakalım. Bu D1 doğrusu üzerindeki 3 noktayı alırsam ben üçgen oluşturabilir miyim? Yani dümdüz bir doğru var. Bütün noktalarda bu doğrunun üzerinde. Bu 3 tane noktadan üçgen oluşmaz değil mi? Üçgen böyle bir şekil. Bu bir doğrunun üzerinde. İşte burada bu soruları iki farklı yolla yapabiliriz. İkisini de göstereceğim. Birincisi şunu yapabiliriz. Bir tane nokta buradan seçersem, iki tane nokta da aşağıdan seçersem ne olur? Şöyle bir üçgen oluşturabilir miyim? Oluşturabilirim. O halde ne diyeceğim? Birinci yolu gösteriyorum. Bir tane buradan alırım D1 doğrusundan, iki tane de D2 doğrusundan alırım. Yani D1 doğrusunda kaç tane nokta var? 3 tane. Kombinasyon 3'ün birlisi derim. Bir tane nokta buradan aldım. Artı buradan bir tane de 1, 2, 3, 4. 4 tane de buradan alırım. 1, 2 artı dedik çarpı 1, 2, 3, 4. 4 taneden de 2 tane nokta da buradan alırım. Bir yukarıdan, 2 de buradan. 4'ün ikilisi. Ya da veya bakın burada saymanın temel kurallarını permütasyon dersinde göstermiştik. V ve veya olayı. Bakın ne dedim? Tekrar anlatıyorum. 3 tane nokta var. Bir nokta buradan seçtim. 2 nokta da buradan seçtim. Ne diyorum? Bir nokta buradan seçerim. 3'ün birlisi ve 2 noktada D2 doğrusundan seçerim. O zaman 4 tane noktadan ikisini seçerim. Veya demek ne demekti? Matematikte artı demekti. Veya 2 nokta yukarıdan seçerim. Mesela 2 nokta buradan seçerim. Bir nokta da buradan seçerim. Gene üçgen oluşmaz mı? Oluşur. O zaman veya ne yapabilirim? Yukarıdan 2 tane nokta seçerim. Kombinasyon 3 tane noktamdan 2 tanesini seçerim. Yani 3'ün ikilisi çarpı aşağıdan bir tane seçerim. 4 tane noktamdan kombinasyon 4 tane noktamdan bir tane aşağıdan seçerim. Birinci yol bu. Bu şekilde yapabilirsiniz. Hadi bunun cevabını da yapalım. 3'ün birlisi nedir? 3'ü bir kere aç ne demek? 3 demek. Aşağıda da 1 vardır. 1 faktöriyelde 1'di. Burası 3 yaptı. Çarpı 4'ün ikilisi ne demek? Hemen şurada yapalım. 4'ü 2 defa aç demek. 4 çarpı 3 bölü R faktöriyel. R burada 2. 2 faktöriyel nedir? 2 çarpı 1'dir. Sadeleştirme yaparsam 6 çıkar. Artı 3'ün ikilisi nedir? 3'ü 2 defa aç demek. 3 çarpı 2 bölü R faktöriyel 2 faktöriyel. O da 2 çarpı 1'dir. Bunlar gider. İkiler sadeleşti. 3 çarpı 4'ün birlisi ne demektir? 4'ü bir defa aç diyor. Bölü 1 faktöriyel de 1'dir. Yani 4'tür. Yani 3 kere 6 18 artı 3 kere 4 12. Toplamda 30 tane üçgen oluşturabilirim demektir. Şimdi bu elimizde bir. Şurayı da sileyim. Burada da yerimiz olsun. İkinci yolu göstereyim sizlere. Ben ikinci yolu daha çok tavsiye ediyorum açıkçası. Başka tip sorularda da çünkü bu yolu kullanabiliyoruz. Şimdi ikinci yolu nasıl yapıyoruz? Şöyle düşüneceğiz. Çemberde nasıl 6 tane noktam varsa bir çember üzerinde 3 noktayı seçtiğim zaman ne yapıyordum? 3'ü seçiyordum. 3 tane, 6 tane noktadan 6'nın üçlüsü diyebiliyordum değil mi? O zaman ne yapacağım? Burada da sanki bu çembermiş gibi davranacağım. Yani tüm durumlar sanki bunlar doğrusal değilmiş de çembermiş gibi davranacağım. Ne yapacağım o zaman? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane noktam var değil mi? Zaten burada sorudan da bakabiliyorum. O zaman bunlar sanki çember üzerindeyse, üzerinde olsaydı ne yapacaktım? 7'nin üçlüsü diyecektim. Kombinasyon 7'nin üçlüsü diyecektim. Bu durumlar bütün durumlar. Şimdi buradan çıkarma yapacağım. Ne yapacağım? 1, 2, 3. Bu 3 noktadan bir üçgen oluşur mu? Oluşmaz. En başta demiştik zaten. O halde ben bu durumu çıkartabilirim. Yani D1 doğrusu üzerindeki 3 tane noktadan üçgen oluşmayacağı için ben bu 3 tane noktadan 3 seçim yaparım. Yani bu 3'ün üçlüsünden, yani bu 3 noktanın üçlüsünden herhangi bir üçgen oluşturamam. Yani bu 3 noktayı kullanarak. Yani bu 3 noktanın kombinasyonu nedir? 3'ün üçlüsü. Ya ve başka buradan oluşturamadım. Bu doğrunun üzerinde de 4 tane nokta var. Aynı doğru üzerinde bu noktalar. O halde ben buradan bu seçeceğim 4 nokta üzerinde de herhangi bir üçgen oluşturamam. O zaman ne diyeceğim? Bu noktalar üzerinde de üçgen oluşturamayacağım için, doğrusal olduğu için eksi 4 tane noktadan 3'ünü oluşturarak üçgen oluşturamayacağım için 4'ün üçlüsü diyeceğim. Ne yaptım? Tüm durumlardan üçgen oluşturamadığım durumları çıkardım. Bunu da yapalım. 7'nin üçlüsü ne demek? 7 çarpı 6 çarpı 5, 3 defa aç diyor. Bölü 3 faktöriyel. O da 3 çarpı 2'dir. 3 kere 2 6. Burası 35 çıktı. Eksi. 3'ün üçlüsü nedir? 1'dir. 1 yazalım şuraya. Eksi. 4'ün üçlüsü nedir? Bu da siz yaparsınız. 4'tür. 4 çarpı 3 çarpı 2, 3 defa açtım. Bölü 3 faktöriyelde 3 çarpı 2'dir. Bunlar gitti. 4'tür. Gördüğümüz gibi 35 eksi 1 eksi 5 gene 30 çıktı cevabımız. Ne yaptık? Sanki bu çembermiş gibi düşündük. Bu noktalar hiç doğrusal olmasaydı, bir çember etrafında olsaydı ne olacaktı? Bu tüm durumlar bakın. 7'nin üçlüsü.
Bu durumlardan üçgen oluşamayacak durumları çıkartıyorum. Yani 3'ün buradaki 3 noktadan, 3'ün üçlüsünden çember oluşmaz. Çünkü yani şu 3'ünü seçsem çember oluşmayacaktır. O yüzden burada zaten bir durum var. Altta da 4'ün üçlüsünde 4 tane durum var. Yani şu 3 noktayı seçsem mesela. Bak numaralandırıyorum alttaki 3 noktayı. 1, 2 ve 3. 3 noktayı seçsem, 3. noktaları seçsem üçgen oluşturamam. Bu 1. 1, 2 ve 4. noktaları seçsem gene üçgen oluşturamam. Aynı doğru üzerinde bu 2. 2, 3, 4 bu noktaları seçsem gene oluşturamam, bu 3. İşte böyle böyle bu 4'ün 4 noktadan 3 nokta seçiyorum ve bunları oluşturamıyorum diyorum. 4'ün üçlü kombinasyonunu yapıyorum. Tüm durumlardan üçgen oluşmayacak durumları çıkartıyorum. Ve bu şekilde de soruyu yapabiliyoruz. Ve şimdi son sorumuza geldik. Biraz önce gösterdiğim son yoldan yapacağız. Hiç farklı bir yol değil. Böyle bir üçgen var. Yandaki şekilde verilen 9 noktadan geçen <clears throat> kaç farklı üçgen çizilebilir diyor. Şimdi burada yapmamız gereken bir önce yaptığımızla aynı. Bu sanki bir daire etrafındaymış gibi düşüneceğiz ilk önce. Ne yapıyorduk daire etrafındayken? 9 tane noktam yok mu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 noktam var. Kaç üçgen oluşturabilirim ben? Toplamda eğer bu çember olsaydı 9'un üçlüsü değil mi? Şimdi bu durumlar tüm durumlar. Ama deminki soruda olduğu gibi aynı doğru üzerinde olan noktalar var. Aynı doğru üzerindeki noktalardan ben üçgen oluşturamam. O halde burada 1, 2, 3 tane doğru olduğuna göre üçgen çünkü bu şekil. Ayrı ayrı bu durumları çıkartacağım. Tüm durumlardan üçgen oluşmayacak durumları çıkartacağım. İlk önce şuraya bakalım. Birinci noktam, ikinci nokta, üçüncü nokta, dördüncü nokta. AD doğrusu üzerinde 4 nokta var mı? O halde bu noktalar üzerinden seçeceğim herhangi bir 3 noktadan üçgen oluşmayacağına göre ben 4 tane noktadan 3'ünü seçeceğim ve diyeceğim ki buradan üçgen oluşmaz arkadaş. Bu birinci. Daha sonra alta geçtim. Bu DF doğrusuna bakıyorum. Tabana yani. DF doğrusunda kaç tane nokta var? 1, 2, 3. Bakın bunu burada saydık. Burada saymadık diye bir şey yok. Burada da sayacağız. Ayrı ayrı burada da sayacağız. Sadece bu doğruyu ele alıyorum. Öbür taraflar beni ilgilendirmiyor. Bu doğru üzerinde kaç nokta var? 1, 2, 3. O halde eksi bu 3 nokta üzerinden seçeceğim bu 3 noktadan da üçgen oluşmayacağı için 3'ün üçlüsünü çıkartıyorum. Buradan da üçgen oluşmaz çünkü. Sonra bir eksi daha, çünkü bir tane daha doğrum var ve bu doğru üzerinde noktalar var. 1, 2, 3, 4. Bakın 1, 2, 3, 4. Burada saydık diye bunu burada saymamak yok. Ya da bunu burada saydık diye bu A noktasını burada saymamak yok. Sayıyoruz. Doğruları incelerken diğer doğrular bizim umurumuzda olmuyor. Görmüyoruz onları. AF doğru parçasına bakarsak 4 tane nokta var. Bu 4 nokta da aynı doğru üzerinde olduğuna göre bu 4 noktadan da ben 3 tane nokta seçerek üçgen oluşturamam. Çünkü aynı doğrular üzerinde. O halde 4 noktadan 3 tane nokta seçerek oluşturamayacağım için eksi 4'ün üçlüsü diyeceğim. Ve toplam kaç üçgen çizilebilir bulacağım. 9'un üçlüsü nedir? Şurada kenarda yapalım. 9'u 3 defa açıyorum. 9 çarpı 8 çarpı 7 bölü R faktöriyel. Burada R ne? 3 faktöriyel yani. O da 3 çarpı 2 çarpı 1'dir. 3 ile 9 sadeleşir, 3 kalır. 2 ile 8 sadeleşir, 4 kalır. 7 kere 4 28. 28 çarpı 3. Bu da ne eder? 84 yapar. Burası 84'müş. Eksi 4'ün üçlüsü kaçtır? Hadi fazla zamanınızı almayayım. Bunları siz kendinize yaparsınız. 4'ün üçlüsü 4'tür. Ya da hadi yapalım. 4 çarpı 3 çarpı 2, 3 defa açtım. Bölü 2 çarpı 1. 2 faktörel, 3 faktörel özür dilerim. 4 çarpı 3 çarpı 2. 3 defa açtım 4'ü. Bölü R faktöriyel. R'de 3 çarpı 2 çarpı 1 demektir. 3 faktöriyelde 3, 2, 3, 2, 6 bunlar sadeleşti. 4 kaldı geriye gördüğünüz gibi. 3'ün üçlüsü 1 yapar. 4'ün üçlüsünü burada yaptık zaten. Bu da 4 yapar. Yani 8, 9 çıkartırsak eğer 84'ten ne kalır geriye? 73 kalır ve 73 farklı üçgen çizebilirmişim ben bu 9 tane noktayı kullanarak. Burada da yaptığımız şey aynı aslında bir öncekilerden. Bu tarz soruları bu şekilde çözüyoruz arkadaşlar. Bunlar önemli sorular. Bu tarz sorular çıkıyor çünkü. Kombinasyonda ne kadar çok soru tipi görürseniz o kadar iyi. Bu dersi şimdi burada sonlandırıyoruz. Permütasyon kombinasyonu da hallettik. Belki bir video daha çekebilirim kombinasyonla ilgili ileride diğer konuları da hallettikten sonra anlamadığınız, anlatamadığım yerler varsa ozancorum.com'da yorum kısmına yazabilirsiniz. Tartışmaya katılım bölümü var ya da YouTube'da yorum yazabilirsiniz. Çözemediğiniz soruları da gene sitede sizden gelen sorular bölümüne koyabilirsiniz arkadaşlar. Facebook, Instagram gruplarımızdan, sayfalarımızdan daha doğrusu her gün sorular çözüyoruz. İsterseniz siz de katılabilirsiniz. Şu soruyu da artık öğrendiniz bence, yapabilirsiniz. YouTube yorumlara, sitede yorumlara çözümleri atın arkadaşlar. Haydi iyi çalışmalar.